Merhaba arkadaşlar. Biz oyun parkına geldik.
Merhaba arkadaşlar, biz bugün oyun parkına geldik.
Evet. Hadi Ayaz gel. Atlas neredeymiş bir bakalım. Atlas neredeymiş acaba? Koş Atlas'ın yanına. Atlas'la babam bir oyuncağa biniyorlar. Atlas da buradaymış. Atlas ne yapıyorsun? Pembe arabaya mı bindin? Ayaz da helikoptere binmiş. Ayaz çalıştırmamı ister misin? Ya da başka oyuncağa binelim istersen. Atlas tek başına inemezsin. Evet arkadaşlar, bu oyun parkı evimize biraz yakın. O yüzden buraya gelmeyi seviyoruz. Hadi gelin biraz da başka oyuncaklara binelim. Ayaz baksana, burada gondol var.
Oha, en korkunç o.
Evet, bu biraz korkunç.
Anne ben o gondola bineceğim.
Ama korkmaz mıyız ondan?
Yok.
Biraz korkunç gibi duruyor.
Anne ben korkmam. Sen de bak çok yavaş. Görüyor musun?
Ah, Atlas da geldi. Hadi gel biraz öbür taraflara gidelim. Orada motorlar var, biliyor musun?
Anne buraya giyeceğim. Buraya giyeceğim.
Tamam gel oraya da gideriz şimdi. Gel bu tarafa gidelim.
Hadi o tarafa geçelim çocuklar.
Örümcek adam arabası. Ayaz, örümcek adamı çok mu seviyorsun?
Sen binemezsin.
Aa, ama kardeşini öyle yapma. Atlas sen de diğerine bin. Gel Ayaz.
Bu sefer Atlas örümcek adam arabasına bindi. Ayaz pembe bir arabaya bindi. Burada da Kayulu bir araba var. Şu an ikisi de çok mutlu. Ayaz, sende iki tane direksiyon var. Atlas örümcek adamı dövüyor. Ayaz, senin iki tane direksiyonun var. İki kişilik bir araba bu galiba. Aa, burada da örümcek adamın direksiyonu varmış Ayaz. Ayaz, burada da Kayulu bir araba var. Hadi gel motorların oraya gidelim. Bak orada Şimşek McQueen arabası da var. Ona önce bilet almamız gerekiyor ama. Gel gidip bilet alalım oraya. Hadi gel Ayaz.
Gondola binelim. Bilet hadi gidelim bilet.
Ama kardeşinle babanı bekle. Atlas kaldı orada. Ayaz neredeymiş? Ayaz, bunlara binebilmem için bilet almamız gerekiyor. Oo, aferin sana. Aha, Atlas da geldi. Atlas gel gidip bilet alalım. Baksana abin neye biniyor. Gemi mi bu Ayaz? Ayaz otobüs. Hadi otobüse bin. Ayaz'la Atlas kahve fincanına bindiler. Ayaz, kahve mi oldunuz, çay mı oldunuz? Kahve mi oldunuz, çay mı oldunuz şu an?
Anne biz buna bindik.
Ama fincan ya.
Anne ama bak yastığı var.
Oradan tek başına inmeye çalışma, tamam mı? Baban indirsin seni. Atlas gene bir şeye bindi. Ah, Atlas gemi mi sürüyorsun? Salıncak mı bu Ayaz? O yukarıya doğru da gidiyor biliyor musun? Yuvarlak çiziyor.
Ay, ben yukarı gitmem.
Ben çok korkarım.
Atlas da geldi. Atlas bak, kayulu bir araba var orada, binecek misin? Ama onlar çalışmıyor galiba. Güzel mi Ayaz? Atlas yine bindi bir şeylere. Ayaz söyleyelim çalıştırsınlar mı bunları? Tamam şimdi hemen söyleyelim. Bekle, abla gelecek çalıştıracak şimdi. Acaba bozuk diye mi kimse yokmuş burada? Şimdi basket atmaya çalışıyorlar ama daha hiç atamadılar. Atlas topu dışarıya attın. Ayaz hadi sen yapabilirsin. Aa, olmadı. Son topta basket olmadı. Atlas yukarıdan atman gerekiyor. Aşağıdan olmaz. At yukarıdan at. Hadi basket atmaya çalış. Tüh. Bu da olmadı ya. Son topta basket olmadı. Gel bir daha basalım kart. Olur mu? Ya da motorlara gidelim Ayaz. Biraz da bu taraftaki oyuncaklara gidelim. Ayaz baksana burada penguenli bir oyuncak var. Ayaz baksana sarı motor.
Motor yarışında ben adamlarım.
Bunlara binmek ister misin? Bunlar da çok eğlenceli biliyor musun? Ama acaba bir otur bakalım senin ayağın yetişiyor mu gazla frene? Yetişiyor mu? Biraz zor ama yetişiyor gene. Ayaz senin ayakların gazla frene çok yetişemediği için bunlara binmeyelim olur mu? Baksana çok zorlanıyorsun. Bu sefer ekranı göremezsin. Direksiyonu çeviremezsin. Gel diğer oyuncaklara bakalım gel.
Anne direksiyonu çevirebiliyorum.
Ha, aslında yapabiliyormuşsun. Hadi gel bunun arkasında penguenli bir oyuncak var ona bakalım.
Hayır. Bozuk o, bozuk.
Ha, bozuk mu? Gel başka bir şeylere bakalım.
Acaba Atlas'la baban nerede oğlum? Buranın bir üst katında trambolinler var. Oradalar mı acaba?
Hadi gidelim.
Ama oradalar mı? Gel ilerilere gidip bir bakalım önce.
Baba, abla.
Var mı anneciğim? Aa baksana bu Şimşek McQueen arabasındalar. Atlas'ın uyku saati geliyor. O yüzden biraz durgun. <laughs> Atlas uykun mu geliyor anneciğim senin? Şimşek McQueen'den inemiyorsun bir türlü. Gözü de daldı, iyice uykusu geldi. Seviyor musun anneciğim kardeşini? O ne yapıştırdın? Ama sökme arabadaki eşyaları. Stickerları söküyor ya Atlas. Evde de böyle.
Üst kata gidelim. Üst kat, üst kat.
Tamam. Üst katta trambolinler var. Hatta şurada da yazıyor trambolin diye. Hadi gidelim. Dikkatli ol anneciğim. Aa, merdivenler çalışmıyorsa gidemeyiz oğlum. Merdivenler çalışmıyor anneciğim. Gel önce bir asansör bulalım. Evet, üst kattaki trambolinlere çıktık arkadaşlar ama 7 yaş sınırı varmış. Maalesef Ayaz'la Atlas'ı almadılar. Ayaz daha 4,5 yaşında olduğu için. O yüzden burada devam ediyoruz. Ayaz, arkadaşlarına görüşürüz de oğlum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ama bu tarafta arkadaşların.
Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar.